Hah. Ay. Ay saat kaç acaba bakayım. 9. Öf. Sesler ne? Uyandın mı? Uyandın mı? Alice. Ne oldu? Uyandın mı? Evet. Hadi gel kahvaltı yapalım. Tamam. Kahvaltı yaparlar. Köpeğimize de verelim. Tamam, hadi yapalım. Kahvaltı köpeklerine de verirler ve yaparlar. Ben doydum. Bunu da yiyeyim yeter. Ben de. Ya kanka. Efendim. Ben koca istiyorum. Ne? Evet. Kim? Felix. Yazayım dur. Ben senden hoşlanıyorum yazar Felix'e. Felix sohbetten ne? Der. Alice sohbetten evet der. Felix'e evlenelim mi? Der. Felix sohbetten olur, ben de senden hoşlanıyorum zaten der. İç sesi. Ya ben bu kızla evleneceğim. Hiçbir şey hazır değil. En iyisi Yüzük alayım. Yüzük almaya gider. Alır ve eve gelir. Benimle evlenir misin? <gasps> Tabii ki. Evet. <gasps> Hadi o zaman. Burada yaşayabilir miyim? Herhalde. Yeah. Vallahi ben de mutlu oldum. Hadi. Yatak yok. Sen bu akşam koltukta yatarsın mecbur. Kanka misafir gelmiş. Sen koltukta yatarsın diyorsun. Ben yatarım koltukta. Kanka bir yerlerini ağrımasın. Ağrımaz, merak etme. Tamam o zaman. Akşam 9 olur. Of, canım çok sıkıldı. Alice ve Betty, gelin bir şeyler izleyelim. Tamam. Tamam. Bir şeyler izlerler. Ay çok güzel yazıyor balığa, baksanıza. Evet. Evet. Çok tatlılar. Aynı köpeğimiz gibi. Köpeğiniz çok tatlıymış. Adı ne? Daha koymadık. Ama bence Cookie güzel bir ad. Veya erkek olduğu için. Veya fındık olabilir aslında. Aa evet. Güzelmiş. Senin adın Fındık, tamam mı? Tamam diyor galiba. Evet. Reklam çıkar. Ay reklam çıktı ya. 7 dakika mı? Yuh. Harbiden. <clears throat> Ya. Ne güzel balıkları izliyorduk. Neyse zaten saat kaç oldu? Saat 10 oldu. Hadi yatalım. Tamam. Tamam. Part 4.